ilk ehliyet almak istediğimde, e, bir doktor kontrolüne gittim. Ve bana dedi ki boynunu yeterince çeviremiyorsun, ehliyet alamazsın o yüzden dedi. Ben böyle hayatımın şokunu yaşadığım bir dönemdi benim için. Ve hani bana göre gerçekten de çeviriyordum zaten boynumu. Neyse, fizik tedaviler vesaire. E, bugün o, e, boynunu çeviremezsin, ehliyet veremedikleri dediği kişiler aslında şu an <laughs> ralli pilotu. Bu mesela hayatımdaki en ironik noktalardan biridir.
Acaba ne düşünüyorlar?
Evet. Ben şunu söyleyebilirim. E, bugün Hülya Hanım'ın konuşmasında da vardı bahanelerle ilgili kısım. Birçok bahanemiz olabilir. Birçok kişi bize yapamazsın diyebilir. Ben mesela özel en-, engel tertibatıyla yarışıyorum. Bunu hazırlamak zor dediler. Motor sporları çok pahalı bir spor. Buna kimse sponsor olmaz dediler. Sen bir hayalin peşinden gidiyorsun. Sporcu değilsin şu anda. Hayaline sponsor hiç kimse olmaz dediler. Ee, bugün bir şeyleri başarmış durumdayım.